Ben Doktor Kıvanç. Çocuklarda obeziteyi anlatıyorum. Beni iyi dinleyin. Sağlıksız beslenme ve hareketsizlik nedeniyle çocuklarda obezite dünyada ve ülkemizde hızla artıyor. Bebeklik ve küçük çocukluk döneminden itibaren görülen obezite çocukların ilerleyen dönemlerde pek çok hastalıkla karşılaşmasına yol açıyor. Aynı zamanda psikolojik problemlere de neden olan çocukluk çağı obezitesinin vakit kaybedilmeden tedavi edilmesi önem taşıyor. Çocuklarınızın obez olmaması için abur cubur yasak. İşlenmiş ürünleri tüketmeyeceğiz. üç. Az şeker yiyeceğiz. Hatta mümkünse hiç yemeyeceğiz. dört. Bol bol hareket edip spor yapacağız. beş. Ekran karşısında fazla vakit geçirmeyeceğiz. altı. Uyku sağlığımıza dikkat edeceğiz. Unutmayın ki çocuklar en çok anne ve babalarına örnek alır. Bu durum beslenme için de geçerlidir. Çocuğun bulunduğu ortamdaki beslenme düzeni sağlığını doğrudan etkiler. O yüzden çocuğunuzu obeziteden korumak için kendi beslenmenize de dikkat edin. Hepinizin yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Hepinize sağlıklı günler dilerim.